Evde Muhabbet kanalından değil tabii ki. Show Jumbo Muhabbet kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Şimdi bu Evde Muhabbet'le alakalı çok soru geliyor. Evde Muhabbet kanalı kapandı mı falan diye arkadaşlar. Biz eskiden evde kuş ürettiğimiz için Evde Muhabbet diye bir kanal açmıştık. Ama şu anda üretimhanemiz var ve üretimhanede arkadaşlar kanalımızın ismini de Show Jumbo Muhabbet olarak değiştirdik. Bilginiz olsun. Bundan sonraki ismimiz Show Jumbo Muhabbet olacak arkadaşlar. Özellikle de Show Jumbo kuş üretmeye gayret edeceğiz. Allah'ın izniyle. Dostlar yeni bir canlı yayınla karşınızdayız. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Varsa sorularınızı alacağız. Eğer onlar da yok ise şöyle kuşlarımıza bakarız. Ben kuşları şöyle sizlere göstereyim şimdiden. Şöyle kuşları nasıl yapalım? Şu şekilde koyalım ve kuşlara bakalım şu şekilde. Sesimizi de bir ayarlayalım arkadaşlar. Tekrar. Evet, şöyle biraz daha yaklaşalım. Tamam. Şu şekilde. Evet dostlar, yayınıma yeni katılan tüm dostlarıma hoş geldiniz diliyorum. Yayınımızı beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bayram haftasını geride bıraktık. Artık kuşlarımıza tamamen kendimizi vermeye başladık. Havalar ısınmadı, soğumasını beklemiyoruz. Aslında ısınsaydı soğumasını bekleyecektik. Sanırım yaz uzadı gibi geliyor bana, yani mevsimler kaydı gibi geliyor. Eskiden hani bu ilkbahar, yaz, sonbahar, kış olayı vardı. Sanırım mesela Mart, Nisan, Mayıs eskiden ilkbahardı. Sanırım kaydı 2 ay. Büyük ihtimalle artık Mayıs, Haziran, Temmuz ilkbahar oldu. Ağustos, Eylül, Ekim yaz olacak herhalde. Durum onu gösteriyor. Bu da kuşları eşlememize birazcık sıkıntı olacak. Eğer bilseydim havaların böyle gideceğini, kuşları mutlaka bir batımda çalıştırırdım. <coughs> Çok pardon. Kuşları bir batımda çalıştırırdım diye düşünüyorum. Evet, şöyle tekrar ön kameraya geçelim. Arkadaşlar sorularınız varsa sorularınızı da alalım hemen. Şuradan. Görüntü biraz bulanık demiş Akif.
Evet, nasıl şu an görüntü düzeldi mi arkadaşlar? Mobil veriye geçtim. Çeklerde güncel fiyat ne? Arkadaşlar şu an elimde 2, 4, 6, 8, 10, 16 takım Çekoslovak kaldı. Başka da kalmadı. TS üretim de gelmiş. Teşekkür ediyoruz. Aleykümselam hocam. İdare eder abi. Akif de hiçbir şey beğenmiyor. Kanarya satmıyorum. Arkadaşlar varsa sorularınızı alalım. Yoksa şöyle kuşlarımızı yakından inceleyelim. Fiyat söylemedim. Fiyat kuştan kuşa göre değişiyor. Evet, şöyle kuşlarımıza bakarken videomuzu devam ettirelim. Ali Ünsal, hocam Japonesler ortalama kaçtan gidiyor? Bende bir takım var, satmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi böyle sorularda net bir cevap vermemiz mümkün değil. Çünkü bölgesel olarak yer yani değişiyor fiyatlar. Renk olarak değişiyor, mutasyon olarak değişiyor, kalıp olarak değişiyor, isim olarak değişiyor. Böyle bir belirli bir hani kuş sektöründe belirli bir fiyat yok. Ama bana soracak olursanız ben şu anda kırmızı gözlü Japonesleri 150 liraya satıyorum mesela. Oradan pay için Japones ayağa düştü. Normal klasik renkleri. O yüzden bir şey demek mümkün değil arkadaşlar şu an için. Selamünaleyküm Sefa Hocam. Hamit Kısa. Yemlerde pamuklama oluyor. Sıcaklardan olsa gerek, ne yapmamız lazım? Hayırlı yayınlar. Şimdi yemde problem şu. Ani sıcaklıklarda yem bozulur. Yani akşam soğuk oluyorsa, gündüz sıcak oluyorsa o yem bozulur. Stabil bir ısıda tutun yeminizi, mamanızı, her şeyinizi yani stabil yerde olsun. Sürekli böyle ısı değişikliği olursa her şey bozulur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kaliteli kuşçu. Abi sarı jumbo varsa kaç lira? Arkadaşlar satılık kuşum yok şu anda. Bilginiz olsun. Jumbo kuş satmıyorum.
Siyamet Anık. Abi bende 55'lik veya 60'lık kafes kaldı mı? Kaldıysa fiyatları nedir? 55'lik kafes bitti kardeşim. 60'lık kafesimiz var. Onun da güncel fiyatı 225 lira. Öznur Yıldırım, fiyat sormak özel olmalı diye düşünüyorum. Kesinlikle katılıyorum Öznur Hanım. Fiyatı aslında yani bir kuş alacaksanız veya bir kuşa ilginiz var ise kişiyi arayarak, ciddiyetinizi belirterek, yani mesajda sormakla aramanın arasında bir ciddiyet farkı var. Bilmiyorum siz böyle düşünüyor musunuz? Ben öyle düşünüyorum. Eğer birinden bir kuş alacaksanız mesajda sormak yerine arayarak ciddiyetinizi belli edersiniz ve mesajda ben size 300 ila 500 arası diyeceğime arayan insana direkt nokta atışı şu fiyat diye belirtirim mesela. Bayağı da mesela dedik bu arada. Şöyle biraz çoğunluk bu tarafta. Salmada olan dişilerin kızışmış olduklarını nasıl gözlemleyebiliriz? Şöyle, yaşını doldurduysa eğer kızışmış olduğunu gözlemlemenize gerek yoktur arkadaşlar. Yeter ki yaşını doldurmuş olsun. Ama genellikle cere kısmı kahverengileşir. Biraz böyle kalınlaşır, kabuklanır yani öyle söyleyeyim. O şekilde ise kızışmış olabilir. Mesela ben şuradan bir örnek vereceğim. Bizim şuradaki kuşumuz, bakın bu dişi kuşumuz şu anda kızgınlaşmış. Ben bunları öylesine bir koydum buraya. Nasıl olacaklar diye. Önümüzdeki sezon için heyecanlı olduğumdan dolayı. Mesela bu kuşumuz bizim biraz kızgın. Bu da Tarkan. Bunları bu şekilde bir deneme amaçlı koymuştum. Ya bu kuş mesela kızgınlığını bir burun ceresinden, iki, gel bakalım. Öncelikle bakın. Burun ceresi, iki, gözünde çember gibi bir halka oluşur. Çok kalın ise yaşını gösterir ama az bir çizgi var ise, şu an kamerada görünmüyor ama bakın çok az görünüyor. Bu da kızgınlığını gösterir kuşların. Onu da şöyle bırakalım. Gel Tarkan. Gel oğlum. Aferin oğlum sana. Arkadaşlar bu Yüce Altar'ın oğlu Tarkan. Evet. Devam ediyoruz sorularımıza.
Rainbow Japones var mı elinizde? İbrahim Acar. Yok kardeşim. Bu sezon düşünmüyorum öyle bir mutasyon yapmayı. Muhammed Akif Ercan desteğe devam demiş. Arkadaşlar yayınımızı beğenebilirsiniz. Teşekkür ediyorum beğenenler, beğendim yazanlar için. Hocam kuşları ne zaman eşe atalım? Mevsimler değişti. Yani ben sonbahar havasını, hani bu yazın gezersiniz de şöyle bir üşüme gelir ya üstünüze. Onu yaşamadan eşlememeyi düşünüyorum. Çünkü kuşlar sapıtacak. Yani tüye girdin, gireceğim, çıktım muhabbeti olacak. O yüzden problem yaşamak istemiyorum. İbrahim Açıkgöz, selamünaleyküm abi, hayırlı akşamlar. 45'lik üretim kafeslerinde tünek düzeni nasıl uygun olur? Evet, hemen gösterelim uygulamalı. Arkadaşlar hangi kafes olursa olsun bir kafeste tünek sistemi buradan buraya karşılıklı kuşun kanat çırparak karşıdan karşıya zıplaması, hoplaması, uçması gerekir. Yani şu kuşun şu hareketi yaptığını görüyor musunuz? Şu hareketi yapmalı. Bir kuş kafesin içinde kanatlarını çırpabilmeli. Bu çok önemlidir. Güzel bir soru. Bunu kuşlarınız yapmalı arkadaşlar. Böyle buradan buraya olan boydan boya tüneklere karşıyız. Bilginiz olsun. Onu da belirtmiş olduk. Devam ediyoruz. İsmail Aslan maşallah bereketli olsun demiş. Teşekkür ederiz. İbrahim Acar, daldarı sıcaklarda bozulur mu? Arkadaşlar hiçbir tohum sıcaktan bozulmaz. Ama ani sıcaklık, mesela gece hava soğuyor. İşte 14 dereceye düşüyor, 10 dereceye düşüyor. Gündüz de hava 35-40 dereceye çıkıyor değil mi? İşte o zaman bozulur. Isıyı stabil tutmanız gerekiyor. Öznur Yıldırım, sohbetteki arkadaşları beğenmeye davet ediyorum demiş. Teşekkür ediyorum Öznur Hanım. Öznur Hanım da bizim sıkı takipçilerimizden. Abi benim kuşlarda aşırı bitlenme başladı. Bit tozu da kafi etmiyor. Bir önerim var mı? Bununla ilgili zaten bir video paylaştım. Mevcut olarak satmış olduğumuz bazı ürünler var kardeşim. Bana özelden ulaşırsan yardımcı olurum. Ben kesin ve kesin ense damlası, Arda ve biyotik kullanıyorum. Bunu kullanıp da eğer bitten kurtulamıyorsan paranı da iade ediyorum kardeşim. O kadar net. Kaliteli kuşçu. Abi benim bir erkek muhabbet kuşum var. Yaşı 1,5 ama gözünde hiç halka yok ve nedense aldığımızdan beri çok zayıf. Bunu şöyle söyleyelim. Zayıflığı bakımla alakalı ama her kuşun gözünde cere olacak diye bir kaide de yok. Onu da belirtelim.
Gece selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. Mahmut Çavdar, Hint bülbülü aldım bugün eve getirdim, hemen yuvaya girip ötmeye başladılar. Ne güzel. Hint bülbülünden hiç anlamam, onu da söyleyeyim bu arada. Arif Işık, her türlü halı, kilim, travel. <coughs> Aklıma Cem Yılmaz geldi Gora. Arif Işık'tı değil mi o da? Selamünaleyküm Konya'dan demiş. Aleyküm selam Konya'ya. Şovcumbolar akıllı yemlikten beslenirler. Beslenirler arkadaşlar. Ama önlerine koymanız sizler için daha iyi olacak. Bu arada şu spangle kuşumuz maşallah çok güzel oldu. Yine şöyle babalar bu tarafta. <coughs> Hastalıktan sonra boğazımda bir gıcık kaldı. İbrahim Acar, bazıları diyor eşini beğenmedi kuş, bu bana saçma geliyor. Kuşlarda eş beğenme var mıdır? Kesinlikle vardır. Bazı kuşlar küçüklükten beri bazı renkle büyür. O büyüklükte de yani büyüdükçe de o renge göz aşinalığı olur. O rengi seçer arkadaşlar. Bende de var öyle bir kuş. Muhammed Akif Ercan, Sefa abi havalar sıcak olduğu için kuşlar ne kadar bir süre aktarı veya sarı darı vermeliyiz? Güzel. Bu sorunun hemen cevabını şöyle söyleyelim. Bakın arkadaşlar, benim üretimhanemde biliyorsunuz kışın burada aspur daha çoktu. Şu an yaz dönemi olduğu için aktarı daha çok. Yaz döneminde hayvanlarınızı yağlandırırsanız kışın o yağlanmayı eritmekle mücadele edersiniz ve genellikle sonuç başarısız olur. Bu yüzden sizlere tavsiyem yazın aspur oranını yeminizde azaltın, aktarıya ağırlık verin ve meyveli ve sebzeli mamalar tükettirin. Aspuru yağından yani kuşların yağından kurtarın. Diğer böyle protein olarak bitkisel proteinler tercih edin arkadaşlar. Boğazım tıkanıyor. Bir öksürmem lazım. Kusura bakmayın. <coughs> O gıcık bende kaldı. Devam ediyoruz. Muhabbet kuşlarında eş beğenme var mı? Kesinlikle var. Az önce söyledik. Nebi Aydoğdu, aleykümselam, iyi akşamlar. Aleykümselam demişler. Mahsun Yılmaz, hocam kuşlar yeni eşe atarken tek sinek mi kullanalım, çift sinek? Kesinlikle çift sinek. Kesinlikle çift sinek arkadaşlar. Yani o kuş tek sinekte çiftleşir bir hurafedir arkadaşlar. Bilginiz olsun.
İstanbul'dan selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. Kütahya'dan selam olsun demişler. Teşekkür ediyorum. Belirli bir miktarda alışveriş yapana kargo ücretsiz yapmayı düşünüyor musun? Kesinlikle düşünmüyorum. Söylüyorum tekrar. Ben malımın üstüne 5 fazla koymuyorum. Yani 5 liralık malı 10 liraya satmıyorum. Kargoyu da üstüne bedava yapmıyorum. Sen zannediyorsun ki farz-ı misal, senin şahsına söylemiyorum bu arada. Sen zannediyorsun ki kargoyu bedavaya getirdin. Aslında aldığın üründen senden kargonun iki katını çıkartanlar var. Ben ona karşıyım. Etik olalım. Birbirimize karşı esnek ve şeffaf olalım. Ben kargo ücretini kesinlikle ücretsiz yapmayı düşünmüyorum. Üstüne koymadım, koymayacağım da, haram para istemiyorum. Boğazımdan da geçmesin inşallah. Yani bir tane kafes alıyorsan da kargo ücretini sen ödüyorsun. 100 tane alıyorsan da sen ödüyorsun. Ama bir tane kafeste de 220 lira, 100 tane kafes alıyorsan da 225 lira. Ben 235-250 lira yazıp da 10 tane kafes sattığımda o kargo parasının zaten 10 katını senden çıkartıyorum. Cebime koyuyorum. Gerek yok yani ben bunu böyle bir ticari ahlakım yok benim. O yüzden yapmıyorum. Bu maalesef ki herkes yapıyor demiyorum. Bu arada dostlarımızı tenzih ediyoruz bu işte. Ben yapmıyorum. Bunun da ince ince hesaplayacak vaktim de olmuyor. Ayrıca kargoyu ücretsiz yaparsak benim sizin aldığınız ürünlere ayrıca fatura kesmem gerekiyor. Fatura kesmem gerekiyor ya. O zaman yine size bindirmem gerekiyor fiyatı. Yani yanlış anlaşılmasın. Bu KDV'sini, cartını, curtunu size maalesef ki bindirmem gerekiyor arkadaşlar. Abi benim bir takım şov jumbom var. 17 gündür yumurtaları var. 3 yumurta ne zaman yavruları çıkartır? 18 ila 21 gün arasında genellikle yumurtalar çıkıyor Rıdvan kardeşim. Karpuz vermek doğru mudur kuşa? Arkadaşlar karpuzun kendisini değil de bu hani eşeği dediğimiz kestikten sonra kalan kısmını sabah koyup öğlen alabilirsiniz. Bir problem yaratmaz. Ama çok fazla tutarsanız o zaman ishal olma durumu söz konusudur. İbrahim Açıkgöz, abi tünek için bilgilendiğin için teşekkürler. Bir sorum da olacak. Cevap verirseniz sevinirim. Şov jumbolarda dişiler kendini kaçıncı aydan sonra yapmaya dişiler kendini kaçı aydan sonra? Anlamadım. Tekrar sorarsan. Abu Hasan bize Arapça bir şeyler yazmış ama henüz Arapçayı sökemedim. Kusura bakma kardeşim. Engelsiz Kuş Üretimhanesi teşekkür ediyorum.
Mahmut Tuç, aleyküm selam. Mehmet Ali Karakulak, bu şovlardan satılık olan yok mu? Allah izin verirse seneye bunların yavrularından satacağız arkadaşlar. Bunların yavruları inşallah seneye olacak arkadaşlar. Evet, devam edelim sorularımıza. Muhabbet kuşu salma öğretim. Aleyküm selam, teşekkür ediyorum. Caner Genç, benim klasik jumbolar çiftleşmedi abim, ne yapacağız ya? Valla E vitamini verebilirsin ya. İşte selenyum verebilirsin ya. Bir şeyler yapabilirsin yani, destek ürünü, takviye ürünü ve en önemlisi sabredebilirsin. Belki bazı kuşlar bir hafta içinde ürüyor, bazı kuşlar bir yıl içinde ürüyor. Bunun önüne geçemezsiniz. Evet, sağ ol ustam, emeğine sağlık demiş. Maşallah bereketli olsun ustam demiş. Kubilay Yeniyurt hayırlı akşamlar demiş ve böylece arkadaşlar biz de artık videomuzu sonlandıralım. Sorular bitti. Genellikle çok soru geliyor ama canlı yayınlarda bu soruları nedense göremiyoruz fazla. Elimden geldiğince sorulara da cevap vermeye çalışıyorum. Allah'ın izniyle daha da sık sık videolarımız bundan sonra gelecek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yayınımızı lütfen beğenin arkadaşlar. Yani yayını beğenmeniz bana para kazandırmıyor ama videolarımızı bizi hiç bilmeyen arkadaşlarımıza yani sunuyor, öne çıkartıyor diyeyim. O yüzden videoları beğenirseniz sevinirim. Yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.